Trendyol Süper Lig ekibi Galatasaray'dan Portekiz kulübü Benfica'ya transfer olan Kerem Aktürkoğlu ilk maçına Santa Clara karşısına çıktı. Mücadelenin 27. dakikasında Orkun Kökçü'nün güzel pasına ceza sahası içerisinde şık bir vuruş yapan milli futbolcu topu ağlara gönderdi ve Benfica skoru 1-1'e getirdi. Kerem Aktürkoğlu mücadelenin 73. dakikasında oyundan alındı. Bilindiği üzere Portekiz ekibi milli futbolcu için Galatasaray'a 12 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. 25 yaşındaki milli futbolcu A milli takımımızın da İzlanda'yı 3-1 yendiği karşılaşmada hat-trick yapmıştı. Öte yandan Benfica 1-0 yenik duruma düştüğü karşılaşmada Santa Clara'yı sahasında 4-1 mağlup etmeyi başardı.